Evet, yani e, kapatıldığı takdirde e, halkın demokratik partisi e, bu mesele e, ortadan kalkacak. Güven bu kalkmayacak. Yani muhtemelen yeni bir parti kurmaya çalışacaklar ve daha kötüsü e, kitlesi daha radikalleşebilir. Daha radikalleştiği takdirde güvenlik endişesi daha da yukarıya çıkabilir ve özellikle de e, terör bunu bir fırsat olarak görüp bakın yol burası diyebilir. Böyle bir gerilim atmosferi iktidarın güvenlik endişesini kendi kitlesine dayatması için daha elverişli, bizim için daha riskli, daha problemli, daha için içinden çıkılmaz bir problem olmakla birlikte iktidara daha elverişli bir ortam sunabilir. Dolayısıyla partinin kapatılması aktörlerini buharlaştırmayacak. Söylemini buharlaştırmayacak. On yıllardır devam eden mücadeleyi buharlaştırmayacak. Gerilimler buharlaşmayacak. Bilekiz daha kriminalize olacak ve daha da uca savrulacak. Bu da kendi kitlesini daha güçlendirebilmek için hem kendini güçlendirecek hem de muhalefeti o daha radikal olan kitleyle bir araya gelmesini daha da zorlaştıracak. Dolayısıyla ben bunun hala çok küçümsenebilecek bir opsiyon olduğunu ne yazık ki düşünüyorum.